Leoparlar, yani bilimsel adıyla Panthera pardus, kedigiller familyasının en çevik ve gizemli üyelerinden biridir. Genelde jaguar ya da çita gibi büyük kedilerle karıştırılsalar da leoparları özel yapan çok sayıda eşsiz özellik var. Leoparlar tek başına avlanır ve inanılmaz derecede sessizdir. 50 kiloluk bir yırtıcıdan bahsediyoruz ama hareket ettiğini bile anlamazsın. Kurbanı onu fark ettiğinde iş işten çoktan geçmiş olur. Avladığı hayvanları genellikle ağaçlara taşır. Evet, yanlış duymadın. 90 kiloluk bir ceylanı omzuna alıp 5 metre yüksekliğe çıkardığını düşün. Bunun nedeni ise leş yiyicilerin sırtlan, çakal gibi avını çalmasını önlemek. Ağaç üstü piknik gibi düşün. Leoparlar doğada neredeyse her ortama uyum sağlar. Tropikal ormanlarda, savanlarda, çöllerde, hatta karla kaplı dağlarda bile yaşayabilirler. Bu da onları doğanın en uyumlu avcılarından biri yapar. Genellikle geceleri aktiftirler. Geceleri avlanmayı tercih ederler çünkü gece görüşleri olağanüstüdür. Işık neredeyse yokken bile önündeki hedefi net şekilde görebilir. Gövdesini süsleyen rozet desenli benekler sadece güzel görünmek için değil, aynı zamanda kamuflaj içindir. Ormanın ışık gölge oyunları arasında neredeyse görünmez olurlar. Hem estetik hem stratejik bir tasarım gibi düşün. Leoparlar tam anlamıyla yalnız yaşayan hayvanlardır. Kendi bölgelerinde tek başına yaşarlar. Sadece çiftleşme döneminde bir araya gelirler ve sonrasında tekrar yalnız yollarına devam ederler. Onlar için mahremiyet her şeydir. Fiziksel özellikleri de oldukça etkileyicidir. Bir leopar tek bir sıçrayışta 6 metre ileriye ve 3 metre yukarıya zıplayabilir. Bu neredeyse bir basketbol potasının üzerinden atlamak gibi bir şey. Peki şu meşhur siyah panter ne oluyor? Aslında siyah panter diye özel bir tür yok. Siyah panter yüksek melanin pigmentine sahip bir leopardır. Derisi siyah gibi görünse de desenleri aslında hala vardır. Sadece yakından bakınca belli olur. Yani panter Quandos leopar olabilir. Ama ne yazık ki her şey bu kadar güzel değil. Leoparların bazı alt türleri nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Özellikle Amur leoparı gibi türlerin sayısı çok azaldı. Habitat kaybı, yasa dışı avcılık ve insanların doğaya verdiği zarar onların geleceğini tehdit ediyor.